Eyyüzü billahi imni şeydani racim. Bismillahirrahmanirrahim. İze sema ünü fetarat. Ve izel kavaki bün teserat. Ve izel biharu fucirat. Ve izel kuburu bu -sirat. Alimet nefsü maka demet ve harat. Ya eyyuhel insanu ma garrake bi rabbike kerimim. Ellezi aleka kefe fi eyyi suratin ma şa'i rakebek kella bel tükezzibune biddin ve inne aleyküm le hafızın kiramen katibin yalemune ma tef'alun innel ebrara lefi ne'im ve innel füccara lefi cehim yaslevne ha ve ma hum anha bi gaibin ve ma edrake ma yevmuddin sümme ma edrake ma nesin şey ağı ve le emru yeme izillillah sadaqallahu lazimin Subhan rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin ve elhamdülillahi rabbil alemin tekabbel minna ve şümezzana ve